Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Vakit kısa, zaman değerli diyerek hemen dizimizin özetine geçmek istiyorum. Game of Thrones Sezon 1 Özeti. Dünya, Westeros adlı bir kıtada geçiyor. Bu kıtada farklı hanedanlar birbirlerine karşı iktidar mücadelesi verirken, eski efsaneler de uyanmak üzeredir. Serinin birinci sezonu, büyük bir taht kavgasını, entrikaları, ihanetleri, savaşları ve gizemli güçlerin yükselişini anlatıyor. Eddard Stark, Kuzey'in lordu ve aynı zamanda Winterfell Kalesi'nin hükümdarıdır. Sakin bir yaşam sürerken, eski dostu Robert Baratheon, Demir Taht'ın kralı, ona bir ziyaret yapar. Kral Robert, Ned'i baş danışmanı olarak başkente, King's Landing'e çağırır. Ned, huzurlu yaşamını bırakıp ailesini de yanına alarak başkente gider. Başkentte işler karışıktır. Kral Robert'ın eşini, Cersei Lannister, zengin ve güçlü Lannister ailesinin bir üyesidir ve taht için açgözlüdür. Ned, başkentte iktidar mücadelesi ve hanedanlar arasındaki komploları ortaya çıkarmaya çalışırken, Cersei'nin ve kardeşi Jaime Lannister'ın yasak aşkını öğrenir. Bu durum, tahtın meşruiyeti açısından büyük bir tehlikedir. Bir yandan, kuzeydeki Winterfell'de, Ned'in çocukları da kendi maceralarına başlar. Ned'in kızı Arya Stark ve oğlu Jon Snow, Ned'in gayrimeşru oğlu, başkente gitmek üzere yola çıkarlar. Jon Snow, Kuzey Duvarı'na, The Wall, katılır ve burada, kuzeyin soğuk ve tehlikeli dünyasına adım atar. Daenerys Targaryen, eski Targaryen hanedanının hayatta kalan son üyelerinden biridir. Daenerys ve kardeşi Viserys, halkını yeniden tahta oturtmak için yola çıkarlar. Daenerys, ilk başta pasif bir figür gibi görünse de, zamanla halkının lideri olarak büyür. Kardeşi Viserys'in zulmünden kurtulup, Khal Drogo adında bir Dothraki komutanıyla evlenir. Evliliği, Daenerys'i güçlü bir lider yapacak uzun bir yolculuğa çıkaracaktır. Bu süreçte, Daenerys'in ejderhalarla yeniden bağ kurma hikayesi başlar. Sezon boyunca, başkentteki politik entrikalar giderek daha karmaşık hale gelir. Ned Stark, Kral Robert'ın ölümünün ardından tahta kimin geçmesi gerektiği konusunda büyük bir mücadeleye girer. Ancak Cersei'nin planları, Ned'i büyük bir tehlikeye sokar. Ned, doğruları söylemeye çalışırken, Cersei'nin entrikalarına kurban gider ve başkente haince bir oyun başlar. Kuzeyde ise, The Wall'da, Jon Snow ve diğer Night's Watch üyeleri, korkunç bir tehdit ile karşılaşırlar. White Walkers, beyaz yürüyücüler, eski efsanelerin gerçek olduğunu kanıtlayarak, dünyayı tehdit etmeye başlarlar. Birinci sezonun finali, Daenerys'in 3 ejderha yumurtasından doğan ejderhalarını gördüğü sahneyle sona erer.
Bu, Targaryen ailesinin eski ihtişamını geri getirecek ve dünyada büyük değişimlere yol açacaktır. Game of Thrones'un birinci sezonu, krallıklar arasındaki siyasi çekişmeleri, aile içindeki ihanetleri, bireysel güç arayışlarını ve büyük bir tehdit karşısında birleşmeyi konu alıyor. İlk sezon, karakterlerin derinleşmeye başlaması ve çok sayıda sırra odaklanıyor. Yeni içeriklerde.